İki Nefes Arası programından herkese merhabalar. Bu haftaki ilk konuğumuz Gazi Ensar Güney'i davet ettik. Sağ olsun bizleri kırmadı. Öncelikle davetimizden ötürü ve kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
İsmim Ensar Güney. Ee, yirmi üç sıfır yedi seksen dokuz doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Aslen Erzurumluyum. Ee, Erzurum'un Aşkale ilçesine bağlı bir köyde e, ailem doğmuş büyümüşler. Biz de buralıyız. E, emekli olduktan sonra da buraya yerleştim zaten. İzmir'de yaşıyordum. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ancak buraya yerleştim en son.
Peki Ensar Bey, e, askerliğe ne zaman başladınız?
Askerliğime şöyle, e, normal askerlik hizmetime biraz geç gittim. Benim babam e, erken vefat etti. Genç yaşta, kırk iki yaşında bir rahatsızlığı vardı. E, o yüzden dolayı ailenin yükü üstümde olduğundan dolayı tamamıyla aileyle ben ilgileniyordum. E, bu yüzden dolayı yirmi dört yaşlarımın civarında gittim. E, normal İstanbul, e, ilk önce Antalya'da Acem Birliği'mi gördüm normal askerlik hizmetimi. Sonra İstanbul'da da e, özel bir koruma taburunda e, görev yaptım. Askerlik hizmetimi o şekilde bitirdim.
Peki askerlik hayatınız ne zaman başladı? Ne zaman askeri personel olma kararı aldınız?
Askerliğim bittikten, normal askerlik hizmetimi e, bitirdikten hemen sonra e, sürekli e, aklımda zaten bizim çocukluk hayalimizdi, e, asker olmaktı. Çünkü büyüklerimizde asker vardı zaten. Asker olmak istiyordum. Bir an önce girmem lazımdı e, ve askerlik hizmeti bittikten sonra sınavlara girdim. İkinci denemem, iki deneme e, olmadı ama üçüncü denemede e, sınavlarda kazandım. Jandarma Genel Komutanlığı'nda e, ve ondan sonra eğitimime gittim. Eğitimimde e, Foça'da eğitime başladım. E, eğitimim bittikten sonra da atanma gerçekleşti. Ama e, toplu olarak tabii e, zor, zor bir e, eğitim de gerçekleştirdik. Çünkü Foça, herkes bilir, Foça çok yoğun ve e, zorlu bir eğitim olan bir yerdir zaten. E, Foça'da eğitimimi gördükten sonra da atanmamız belli oldu. E, Güneydoğu'ya göreve gittim.
Peki ilk atama yeriniz neresiydi?
İlk atama yerim Şırnak. Şırnak Uludere ilçesi. Uludere ilçesinde.
Evet, peki askerlik anılarınızdan bahsetmek ister misiniz bize? İlk görev yerinizde nelerle karşılaştınız?
İlk görev yerimden daha çok şöyle bir eğitimden başlayayım.
Peki.
Eğitimde, eğitim zamanında ilk Foça'ya girdiğimizde Foça'da şöyle bir durum yaşandı.
Kayıtlarımızı tamamıyla yaparken, her bir e, bilgilerimizi yazarken bir masada oturuyordum. Arkamdan bir ses geldi. Ben aslında Erzurumlu olduğum için bir Erzurumlu şivesiyle konuşan bir arkadaş vardı. Arkamı döndüğümde sordum arkadaşa, dedim sen hani nerelisin? Senin dedim şiven bizim o taraflara benziyor diye. O da döndü dedi ki ben de Erzurumluyum dedi. Erzurumluyum dedi. Ondan sonra böyle bir muhabbetimiz, sohbetimiz oldu. Çok iyi kaynaştık. O kadar iyi bir arkadaştı ki yani böyle kendi öz kardeşimden ayıramayacak şekilde bir kişiliği vardı. Ve sonra ilerleyen zamanlarda böyle daha sıkı fıkı olmaya başladık. Her şeyimiz beraberdi. Yememizden, içmemizden, görevimizden. E, şans eseri de aynı mangaya düştük zaten. Aynı time düştük. E, eğitimi boyunca full hep beraber geçirdik e, o arkadaşla. E, hatta yeri geldiği zaman çok zorluğumuzdan dolayı çok zorluk çekiyorduk eğitimde. Eğitimde çok zorluktan dolayı bazen böyle birbirimize derdik ki yok ben bırakacağım. Çünkü görev yaptığımız yerlerde çok fazla e, caydırıcı, bizi tamamıyla soğutucu, dayanamayıp bizi yıldırmalarını sağlıyorlardı ki Güneydoğu'daki zorluklarla karşılaşabilelim diye. Yani onlara dayanabilelim diye. İşte yeri geldiği zaman ben, yeri geldiği zaman o arkadaşım, ben bırakıyorum dediğimde ben onu gaza getiriyor. O beni gaza getiriyordu. Hani diyordu ki ya iki tane Erzurumluyuz. Erzurumlu cayar mı, vazgeçer mi zorluktan? O diyordu ki çok zorluk çektiğimiz için e, o diyordu ki ben bırakacağım. Ben de diyordum ki yok öyle olmaz. Bu işe girdik, beraber girdik. Ya beraber gireceğiz ya beraber çıkacağız. Koşuya gidiyorduk. Göğsü sıkışırdı. Böyle biraz nefes darlığı çekerlerdi, son, çekerdi son zamanlarda. Ee, uzun bir koşumuz vardı. Teçhizatlı on kilometre koşusu. on kilometre koşusunda e, bir iki kere düşmüştür yere. Nefessizlikten. Hani canına bir şey olacak diye artık sınavı geçip geçmememiz önemli değil. Birlikte tamamıyla e, artık yani ya beraber geçeceğiz ya da tamamıyla beraber eleneceğiz. Başka çaresi yoktu. Benim bir kardeşim var. E, Ömer diye. Kendi öz kardeşim. O arkadaşı da o şekilde ayırmazdım kendime. Ömer neyse benim için o da oydu. Yere düştü, beraber bekledim başında canına bir şey olmasın diye. O benim çoğu zamanda o da aynı şekilde bana aynı tavırda, aynı e, duygusallıkla yaklaşıyordu. Ve arkasından birbirimize dediğim gibi konuştuğumuzda son zamanlarda artık mezun olacağız tamamıyla. Bana dediği, birbirimize dediğimiz kelime şuydu. Biz her zaman hani Erzurumlu olmaktan gurur duyuyoruz. Erzurumluyuz. Birimiz ya şehit olacak, birimiz ya gazi. Ya da ikimiz de şehit. Biz muhtemelen emekliliği görmeyiz diye derdik hani birbirimize.
Ve öyle de oldu. Göreve devam ettikten sonra ayrıldık. Sonrasında e, atama günü belli olduğunda biz Güneydoğu olsun isterdik. E, istediğimiz de oldu aslında. O Hakkari'nin Şemdinli'sine ben de Şırnak Uludere'ye atandım. Çeşitli görev zamanında da atandıktan sonra çeşitli zamanlarda da beraber bir araya geldik. Ama ve lakin e, atandıktan ve barış süreci bozulduktan sonra bizim gittiğimizde ilk atandığımızda barış süreci vardı. Barış süreci tamamıyla bozulduktan sonra beş ay sonra civarında bir telefonum çaldı. Telefonum çaldığında bana dediği bir arkadaşım vardı, başka bir devremiz. Dedi ki sen iyi misin dedi. Dedim iyiyim. Görevdeyim dedim. Ben de o sırada görevdeydim zaten. Dedi ki e, Yunus ne yapıyor dedi. Hani haberim olmadığını anlayınca Yunus ne yapıyor dedi. Ben de dedim ki Yunus'tan haberim yok. O da görevdeydi en son bildiğim kadarıyla. Yeni konuştum. Bir iki üç saat oldu dedim. Dedi ki emin misin, bir Yunus'a bir ulaş. Öyle deyince zaten benim hani anladım. Zaten görevdeyim, aklım uyuştu tamamıyla. Yani bir öz kardeşini kaybetmek nasılsa o da öyle. O da benim için öyleydi. Her gün konuşurduk, her gün telefonla e, halimizi, hatırımızı veya e, görevlerimizi e, başarılı veya başarısız şekilde, sıkıntılı, sorunlu şekilde ne zorluklarla e, başardığımızı anlatırdık birbirimize. Ama meğersem o arkadaşım o sırada şehit olmuş. Birliğini aradığımda, çünkü kendi telefonunu aradım, araya açmadılar. Arkadaşlarımı aradım, açmadılar. Ama e, birliğini aradığımda e, askerin bana söylediği komutanım Yunus Arda şehit oldu. Ve o da iki Erzurumluyduk. E, iki bin on beş Eylül ayında, düzeltiyorum, ayı, beynim sulandı. iki bin on beşin işte yaz sonunda e, şehit oldu. E, ve ondan sonra zaten ben hemen olayın olduğu yere gitmek istedim. Görevdeyim ama e, Yunus her şeyden tabii ki ilk önce vatan, sonra e, arkadaşım, ailen gelir. E, ben de gitmek istedim. E, beni müsaade etmediler, görevdesin, gidemezsin diye. Ben de hemen görevi bir şekilde bitirip ondan sonra e, şeyi de en azından naaşına yetişeyim diye Erzurum'a geldim.
Ensar Bey, operasyon süreçlerinizden bahsetmek ister misiniz? Görev yaptığınız yerlerde ne gibi sorunlarla karşılaştınız?
Şöyle tabii e, çok zorlu bir süreç olduğunu söyleyeyim zaten. E, özellikle barış süreci bozulduktan sonra çok fazla e, terör örgütü sürekli bize saldırmalar sınır ötesinden veya işte haince kurdukları pusular veya tuzaklamalar, e, el yapım patlayıcılarla zaten genellikle karşılaştığımız şeyler ya haince pusu ya da hain bir şekilde yapılmış e, el yapımı patlayıcılarla e, bize saldırmaya çalıştılar. Ama e, tabii bizim tecrübelerimiz özellikle ordumuzun profesyonel şekilde e, profesyonelliğe geçişinden sonra e, zayiatı çok az bir şekilde verme vererek, çünkü sonuçta yapılan her şey e, sinsice yapılmış, e, gizlice yapılmış, haince yapılmış şeyler. E, ama karşı karşıya çıkmaya hiçbir zaman zaten hiçbir zaman onların yüreği yetmedi veya e, fikirleri bile yetmedi. Yani onlara karşımıza çıkma fikirleri bile zor geldi. O yüzden dolayı bizim verdiğimiz çoğu zaman zayiat, e, şehit verdiğimiz zaman e, genellikle haince yaptıkları ve pusu ve el yapımı patlayıcılardan dolayıdır. Karşılıklı çatışmada veya işte e, göğüs göğüse muharebe dediğimiz olayda e, kesinlikle bize karşı e, koyamadıkları için e, karşı taraf daha çok fazla etkileniyordu. E, karşımızda biz gördüğümüz zaman bizim şöyle bir e, yapımız vardır, yani düşüncemiz vardır. Gözümün gördüğü ana kadar. Gözümüz gördüğü andan itibaren biz yaralı veya şehit vermeyiz Allah'ın izniyle.
Ee, peki Ensar Bey, hani e, askerlik hayatınız boyunca en çok zorlandığınız an neydi?
Aslında her an. Yani e, sorumluluğunda insanlar vardır. E, bir şey olacak mı? Yani bir iş gibi düşünün aslında. Bir işveren gibi düşünün. Nasıl bizim üstümüzdeki komutanlar, bizim üstümüzdeki rütbeliler bizim canımıza bir şey olmasın diye korkuyorsa biz de hem kendi canımız için, tabii biz de insanız. Biz de korkuyoruz. Korkmuyorum diyen insan yalan söyler. Ama Allah yardım ediyor. O korkuyu yenebiliyorsun bir yerde. Ee, etrafındaki insanlara, vatanın bölünmez bütünlüğüne bir zarar gelecek diye her zaman zorlanırsın aslında. Ama tekrar söyleyeyim, Allah izin verdiği sürece, Allah imkan verdiği sürece hiçbir şekilde e, kimseye zarar gelmesini, e, kimseye canının yanmaması için e, zorlanıyorduk. Ama Allah'a şükür başa çıkabiliyoruz. Ee, çok zorlandığımız şeyler oldu. Mesela şöyle bir şey düşünün. Sınır hattını düşünelim. Bir sınır hattından bir dışarısı var. Tabii ki orası da bizim için güvenli bölge olmak zorunda. Ama sınırın bu tarafına geçtiği anda benim memleketimin içindekine, içindeki insanlara, vatandaşa, canına, malına, mülküne, her şeyine zarar verecek seviyede insanlar. Ama biz bunu engelledi, engellemeye çalıştığımız için hem kendimizle gurur, onur duyuyoruz, hem de e, zorlanıyoruz aslında. Arkadaşlarımız yaralanıyordu, zorlanıyorduk. Günlerce dağlarda geziyorsun, görevlerde ya da sabah çıkıp akşam dahi geri dönsen o arazi şartlarında yürümek, e, dolaşmak, görevini ifa etmek diyelim zordur, çok zordur. Çok zorlandığımız durum her zaman ama Allah yardım ediyor çok şükür.
Peki hani programımızın en zor anlarından birisi diyelim. Ee, ne zaman gazi oldunuz ve nasıl gazi oldunuz?
Şöyle, e, iki bin on yedi yılında ben Şırnak Uludere'de görev yaptım. Tabii Şırnak merkeze göreve, e, bir müddet Şırnak merkezde de görev yaptım çeşitli yerlerde. E, farklı ilçelere, Hakkari'nin örnek veriyorum, o kısımlarda ilçelere de gidip geliyorduk sürekli. iki bin on yedinin e, Haziran ayında yeni zaten izinden dönmüştüm. Hatta ondan öncesinde şöyle bir problem vardı. Şöyle bir olay yaşandı. otuz Mayıs. Hiç unutmuyorum. otuz Mayıs'ta e, tümen komutanımız ziyarete geldi. Ziyarete geldikten sonra e, bir tugayımız vardı Kara Kuvvetleri'ne ait. O tugaydan hatta helikopteri, helikopterle iniş yaptıktan sonra ve içinde bütün haberlerde de yansıdı. E, hani Bayan Subay komutanımız vardı, Songül Yarbay diye, Songül Yakut. Onlar helikopterle kalkar kalkmaz helikopter düştü ve şehit oldular. Orada biz, hani ben de vardım. Ee, çok yani unutamadığım bir olaylardan bir tanesidir. Ve onun akabinde tam on dokuz gün sonra on dokuz Haziran'da ben e, Uludere'de işte bir sabahleyin erkenden göreve çıktık. Göreve çıktığımızda farklı bir bölgedeydik. Sınırın tam e, sıfır noktasındaydık diyebilirim. O sırada bir haber geldi e, Şenoba taraflarından. Dediler ki böyle böyle e, bir sivil vatandaşı vurmuşlar. Birini şehit etmişler hani e, teröristler diye.
Baktım hani olacak gibi değil, bir şekilde oraya varmam, hani gitmemiz gerekiyor. Ben de işte beraberimde e, komutanım falan da vardı. Beraber dedim ki oraya gitmemiz gerekiyor. En azından nerede oldukları belli kısmı vardır. Hani bellidir. Oraya gidelim diye çıktık. Oraya gittik. Ee, sonra arama taramasını zaten gittiğimizde kuvvetin içinde e, yerde vurulan vatandaşı e, hani kafasından vurulmuştu. Yerde yattığında baktık zaten hani cansız bedeni o şekilde orada duruyor, müdahale ediliyor ama e, kafasından tabii vurulduğu için e, kesinlikle bilinç, nabız hiçbir şey yoktu. E, ben de komutanıma dedim, komutanım burada hani böyle böyle bir durum var. Bunlar en azından kaçmadan hemen gidelim. Gittim, e, komutanım onay verdi. Hemen araçlara bindik, çıktık, gittik. Çok fazla insan yoktu zaten. Hani personel azdı çünkü öbür sınır bölgesinde askerler e, bizim olduğumuz e, komutanlıktaki, yani birlikteki arkadaşlarımız çoğu o, o kısımdaydı. E, olayın olduğu yere gittik, olay keşfini yaptık. Nereden vurulabilir veya şey yapıyor. A T'ye başladık. Arama tarama faaliyetine geçince şöyle bir e, belli kesimler vardı. Belli kesimlere çıktık. iki üç kişi arkadaşlarla beraber ama bir şey görmedi. Tek bir yer kalmıştı. O sırada tam oraya çıkarken e, bir büyük bir kaya, çünkü alan açık bir alan, kayalıklar var ama çoğusunu kontrol ettik. Harabe, eski bir yer. E, tam çıktığımızda bir taş vardı. Dedim ben buraya çıkacağım. Hani herkes tabii bu arada Ramazan ayı herkes oruç. Ben de orucum. Yukarı çıktık. Tam şu şekilde hani eğildim silahımla beraber ki taşın arkasındadır diye. Yani tek ihtimal orası kaldı. O sırada sol taraftan bir ses geldi. Bir patlama sesi. Anında arkamı döndüm. Ee, bizim aracın aşağı altına hemen e, farklı bir bölgeden, tam böyle bulunduğum hizanın yamacından e, bir roket attılar. Roket attılar. Ben bu sefer öyle bir şey olunca dediğim gibi e, az personeliz. E, korucu timimiz vardı bizim. Korucu timimize de haber verdik ki faaliyete hemen gelsinler diye. Biz e, aşağıdan hemen ben ark- arkamı döndüğüm gibi aşağı doğru koşturdum ki yetişebilelim diye. O tarafa gittik. E, roketin atıldığı bölgeye geçtik. Gözetleme e, yaparken e, o sırada tabii korucu timim de geldi. E, sonra işte e, hava artık kararmaya döndü. Belli bölgeleri kontrol etmeye başladık. E, ezan okundu. Oruç açıldı. Ama bizim takatimiz kalmadı. Yine de devam etmek istiyoruz. Devam etmeye çalışıyoruz. Dedik ki en azından geçilemeyecek bir bölge var. O geçilemeyecek bir bölgeye arabaya binelim. Arabaya bindiğimiz gibi hani o bölgeyi geçelim araçla etrafından dolanıp o bölgeyi tamamıyla aratalım. Ee, bir de artık herkesin dediğim gibi takati kalmadı. Yürüyecek takati bile kalmadı hiçbir şekilde.
Arabanın kapısını açtığım anda tam oturur oturmaz tek bir el sesi geldi. Ama o sesi duyduğumda benim kolum aşağı düştü. Tek bir el ses. Sonra ben kendimi yere vurulduğumu anlayıp yere atınca kendimi herkes zaten ben bağırdım. Vuruldum diye, saldırı var diye herkes kendini yere attı. Sürünmeye başladım. Sürünürken de aynı zamanda kafamı çeviriyorum ki nereden atılıyor bu mermi? Çünkü artık hava karardı. Çünkü namlunun ucundaki alevi görebilir. Kafamı çevirdiğimde baktım ki o baktığım, bakmaya çalıştığım taşın arkasından ateş ediyorlar bana. Şaşırtmaya çalıştılar, başardılar aslında. İkiye bölünüyorlar. İki bölmeden şaşırtma, hani şaşırtmacalı bir şekilde e, benim oraya yanaştığımı hissedince oradan farklı bir yerden ateş geliyor. Yön çalıştırmak, yön değiştirmek amaçlı. Tam o sırada tabii e, sürünmeye dedim ki oradan ateş ediyorlar, yerini gördüm. Sürünmeye çalışıyorum, hemen sürünmeye çalıştım. Kolumu da tutuyorum aynı zamanda çünkü kolumdan gerçekten çok büyük e, kanama gerçekleşiyor. İki tarafı da delik, kan boşalıyor sürekli. O sırada tam yine bakarken hafif hafif sürünürken kafamın önüne mermi çarptı. Dedim Ensar sürün, yoksa direkt sürünemeden yani bir iki adım atamadan daha şey yapacaksın. Sırtımın üstünden arabanın kaputuna giriyor mermiler. Ben hemen arkasına süründüm neyse, çıktım öbür tarafa. Bir ufak gözüm karardı. O e, anlık adrenalinden sanırım. Gözlerim böyle tamamıyla gitti yani, görmedim bir anda. O sırada sadece bir şey, hani bir tek şey aklına geliyor insanın. Geride kalanlar ne düşünecek, ne yapacak? Annem ne, ne düşünüyor acaba? Annem ne yapacak? Yunus şehit oldu. Ben de şehit oluyorum. Ömer, kardeşim, o ne yapacak? Sonra tabii kendime geldim. Toparlamak tabii biraz sürüyor. Ee, anlık bir şey tabii diyorum ya, üç dört tane ses gelince o sırada aklıma geldi. Dedim ki roket atarlar. Korucu iki üç tane, bir de komutanım yanında. Ee, roket atarlar komutanım dedim. Herkes mevzisini alsın. Çünkü e, o sırada ne insanlar ne yaptığını da bilemiyor. Bilemiyor tam olarak hani e, korucularda sıkıntı olmasın. Ya onlardan da sorumluyuz aslında biz. Komutanım ben ve koruculardan üç dört kişi. Ondan sonra neyse kalktık. Baktım ki olacak gibi değil Ensar. Dedim sen öleceksin.
Yani öleceğim. Ya kalk dedim şerefli bir şekilde hani çarpış ya da dedim burada dedim hani sana yakışmayacak bir şekilde hayatına son vereceksin kendi kendine. Allah o sürede yani kolumdan vurulmuşum, kan akıyor. E, şu anki durumuna göre e, daha kötü, hani hiçbir şey aslında o adrenalinle hiçbir şey hissetmiyorsun. Ağrı, sızı hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Arabanın arka tarafına e, yaslandım silahımla. Sordum. Orada korucu başımız vardı. Çok yürekli bir adamdır. Dedim gördün mü? Gördün mü diye bağırıyoruz tabii. O sırada hemen bir tanesi aldı beni kenara götürmeye çalıştı. O sırada baktım ki artık herkes gördü ya. Gördüğü anda artık karşı tarafa e, karşılık vermeye, iyi bir şekilde karşılık vermeye başladık. Yani o sırada kolum, tekrar söylüyorum, hiçbir şey hissetmiyorsun. Kullanıyordum kolumu o sırada. Olay bitti. Yani çatışma tamamıyla sona erdi. Karşı taraftan ses kesildi. Biz de ateş kestik. Kolum otomatikman silahla böyleyken aşağı düştü. Kaldırıyorum, kalkmıyor. Dedim kol gitti. Karşı taraftan ses yok. Peşlerine düşmemiz, en aşağı o kısma geçmemiz, aramızda aslında çok bir mesafe yok. üç yüz metre civarında bir mesafe var. üç yüz üç yüz elli metre civarında. Ama karşı tarafa geçmemiz iki saatten aşağı değil. Farklı bir şekilde o olayı çözdük. Telefon açtım ben hemen. Farklı bir yerden, yakın olan bir bölgeden personel aktarmasını istedim. Komutanım da zaten direkt bilgilendirdi. O sırada biz arabaya bindik tabii. Gitmemiz gerekiyor çünkü. Bir arkadaş daha ayağından sıyırdı e, mermiyi. Korucu arkadaş. Sonra araçla beraber gittik. Tabii araca binmeden önce bütün farları her zaman yaptıkları şeylerdir. Olayın gerçekleştiği yerden çıkış veya giriş bölgelerini tuzaklarlar. Aracın farlarını kırdık. Stoplarını patlattık. Kendi aracımızın ışığı görmesinler diye. Arkadaşımızın bir tanesine dedik ki gaza bas, sakın durma. Çünkü her zaman yaptıkları şey budur. Biz de hızlı bir şekilde oradan çıktık. Acımı sadece bir, bir tane hemen bir yakın bir birliğe girdik. Orada sıhhiyeci arkadaş geldi, üstümü çıkarttılar. Kolumu şu şekilde bakmam gerekiyor dedi. Kaldırdığımda ağrıdığını, o sırada figanı koparttım işte. Ağrıdı yani. Diyorum ya Allah kuvvet veriyor diye, güç veriyor diye. İşte bu. O anda Allah güç verdi, karşılığını verdik. Orada figanı koparttım, dedim ki çok kötü ağrıyor. Yani aslında kolumu tutan bir şey kalmamış. Eklem yerimdeki, kolumun dirsek bölgesindeki eklem yerim kırık. Bunlar sinirim kopuk. Kolumda zaten bir şey kalmamış. Kaslar falan yırtılmış. Ne çalışıyor? Zaten anında hastaneye gider gitmez bütün kolum altı mosmor oldu. Çürümeye başladı.
Damarım falan patlamış hatta şey yaptılar. Tabii hastanede de bir sürü sıkıntı çektik ama e, sonunda kendimizi emin ellere attık. Tedavimizi olduk. Sağ kaldı, feda olsun. Bir daha olsa bir daha olur. Canımız feda olsun. Dediğim gibi, Yunus'la konuştuğumuz gibi birimiz şehit olacak, birimiz gazi ya da ikimiz şehit olacak.